Evet arkadaşlar, şu anda nereye geldik? Şu anda Digor'a geldik. Evet, Digor dediğiniz şu kadar ufacık bir şehir. Ortasında bir cami, ovanın ortasında kurulmuş, çoğunlukla Ahıska Türklerinin oluşturduğu yerdir. Evet, görüyorsunuz. Digor dediğiniz böyle bir yerdir. Haberiniz olsun. Evet dostlar, gördüğünüz gibi çok aşırı bir buz vardır yolda. Aşırı derecede sis çıkıyor. Evet, şu anda Digor'u geçtik. Ee, Iğdır'a doğru yolumuza devam ediyoruz. Ovanın ortasında. Evet, her iki yanımızda ova. Evet, Iğdır'da, e, Digor'da böyle bir yer. Türkiye'nin doğusunun en uç noktası yerlerinde, Kars'ın ilçelerinden bir tanesi. Tarım ve hayvancılıkla geçiniyor. Bol toprakları vardır, bol otları vardır. Aynı zamanda da bol karları da vardır. Bu sene kar biraz düşüktür belli. Evet arkadaşlar, şu anda Iğdır'a giderken Iğdır yolu istikametinde dik aşağı iniyoruz. Ancak inanın ki kar fırtınası ve sis yolu tamamıyla kapattı. Şu anda on kilometre hızla zor gidiyoruz ve çok şiddetli sis ve kar bulunmaktadır. Ve aynı zamanda da buzlanma olduğundan dolayı Allah yolumuzu açık etsin. Böyle yavaş yavaş gidiyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda Digor'a gelmiş bulunmaktayız. Evet, burası gördüğünüz gibi ufacık küçücük Digor şehri. Evet, Digor dediğiniz bu kadarcık bir yer. Ee, oldukça e, çukur bir yere benziyor. Yani yukarıya kurmamışlar da neden böyle bir çukura kurmuşlar onu anlamış değilim. Onu sormak lazım. Evet, bu şekilde Digor'u çıkıyoruz. Çünkü gezilecek herhangi bir yeri yoktur. Digor'dan yolumuza, yani Iğdır'a bu şekilde devam ediyoruz. Evet, çukurdan tekrar yukarı doğru çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, Iğdır yolumuz devam ediyor. Evet, şu karşıda gördüğünüz tamamıyla Ermenistan. Evet, Aras Nehri ile Türkiye ikisini birbirinden ayıran yer. Evet, bu taraf e, Türkiye, şu karşı taraflar Ermenistan.
Evet sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, Kars gezimiz devam ederken ilginç bir kişiyle karşılaştık.
He.
İnternette her zaman gülen, gülen adam.
Trabzon'da zaten benim samimi arkadaşım var.
Ha, niye gülüyor? <laughs>
Sizin gibi dostlar sağ olasın. Ben zaten hep gülüyorum valla.
Mesela filmlerde Kemal Sunal'ın bir filmi var.
Ne? Aynen aynen. Keşke yani Kemal Sunal'ın kardeşi beni alsaydı.
Doğarken gülüyordu.
<laughs>
Ee, doğarken gülüyordu. Sende öyle bir hastalık var mı?
Aynen aynen aynen. Ben de.
Ne, doktora gittin mi?
Valla doktora gittim, hiçbir hasarım yok. Zaten böyle gülüyorum yani, hiçbir yani rahatsızım yoktur yani.
Hiçbir şey yok.
Yok yok, öyle bir bir neşe kaynağıdır bu.
Mesela ben seni yengeyle internetten de izledim.
He?
<laughs> Yani eşini de internette izledim. Ona da soruyorlar aynı.
Sağ olasın. Aynen aynen aynen.
Mesela diyorlar ona bir hastalığı var mı Kemal Sunal gibi.
Yok yok, hastalığı olsa zaten ben hiç araba sürmezdim.
He, mesela
Yani ben bir esnafım sonuçta. Yani bu esnaf işi de ben yapmazdım da hasta olsaydım yani.
Mesela Kemal Sunal evlendi, çocuğu oldu. Ondan sonra ağlamaya başladı.
Çocuğu
Sen evlendikten sonra
daha ağlamaya gelmemiş. Vallahi eğer bu biraz sıkıntı var, bu sıkıntı bizi ağlamasa yoksa her şey geçip gider yani.
<laughs> aynı beni de güldürmeye başladı. <laughs>
Yaz.
Siz de oraya buraya buraya kadar hoş gelmişsiniz. Allah'a emanet olun.
Esnaflık mı yapıyor?
Aynen aynen, ben bakkalcılık yapıyorum, köyden yapıyorum.
Her zaman gülüyor mu?
Gülüyorum yani, sıkıntı olmaz yani, bir rahatsızım yoktur Allah'a şükür. Yani oluyor yani. Tamam. Allah'a emanet olun size saygılar.
Oldu, çok sağ ol. Evet sevgili arkadaşlar, Kars'tan Iğdır'a geldim ve akşam üzeri ancak geldik. Güzel bir otel bulduk. Ee, Kars'taki otel çok kötüydü. Orada akşam gittiğimden dolayı en kötü yere çattık. Yani çok soğuk vardı, mecbur sığındık. Ee, bu otelimiz, evet görüyorsunuz bu şekil. Evet, yatakta bu şekil bir otel.
Afiyet olsun Aziz Bey.
Sağ olasın.
Menüde ne var bugün?
Zeytin.
Neredesiniz şu anda?
Şu anda enerji depoluyorum Iğdır'ı gezmek için. Tamam, yeter. Evet, çıktık otelimizde Iğdır'da. Bugün bakalım Iğdır'da ne var ne yok. Iğdır şehir merkezinde pek bir şey olmadığı aşikar, ancak Iğdır'ın önemli yerlerini sizler için yine gezeceğiz.
Evet sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, şu anda neredeyiz? Kayısı'nın diyarı Iğdır'dayız. Iğdır'ın neyi meşhurdur? Iğdır'ın bu caddesi. Evet, şöyle baktığınız zaman yazın bu caddeye geldiğiniz zaman bu cadde kapanıyor ve tamamıyla turistlere açılıyor. Bu caddenin ismi Vali Yolu Caddesi'ymiş. Yani kafeteryalar, restoranlar bu gibi yerlere sahip. Iğdır'ın böyle bir tarihi yerini şu anda görmedik. Ancak burasının meşhur olduğunu söylediler. Ee, biz de bu meşhur olduğundan dolayı bakalım neleri meşhurdur. Ama gördüğümüz kadarıyla burası e, sıradan bir cadde. Ama yazın çok etkili ve yoğun olduğu söyleniyor. Evet, şöyle geldiğimizde şunu belirtelim. Uzun yıllar aradan sonra Iğdır'a kar yağmamıştı. Biz geldik, Iğdır'a da kar yağmaya başladı. Ve Iğdır'ı karla karşıladı. Şöyle fazla gezilecek herhangi bir şey de bulunmamaktadır. Buranın meşhur bir cadde olduğu söyleniyor, o kadar. Ama biz karlı ve kışın geldiğimizden dolayı herhangi bir özellik görmedik. Evet, Iğdır'ı gezelim diyeceğiz ama bakalım neler göreceğiz. Sıradan caddeler olduğundan dolayı da pek çekmiyoruz. İlginç bir şey gördüğümüzde çekeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, e, Türkiye'nin doğusunun en doğusu olan Iğdır'dan hepinize merhaba. Kayısı'nın başkenti olan Iğdır, e, biz geldiğimizde herhangi bir kar yağmıyordu. Ancak biz geldiğimiz için bugün burada çok şiddetli bir kar yağıyor ve sorduğumuzda altı yedi yıl hiç buraya kar yağmamıştı. Bu nedenle Iğdır'ın vali yolunu gezeceğiz ve birkaç yerini gezdikten sonra yolumuza devam edeceğiz.
Evet, Iğdır caddelerini geziyoruz. Ama klasik cadde, herhangi bir şeyler göremiyoruz. Herkes de bize bakıyor, bu ne yapıyor diye. Ama baksınlar ne olacak.
Videoyu al da reklamını kaynar
Evet, Iğdır'ın neyi meşhurdur, ne satıyor?
Ee, kayısı.
Kayısı kilosu ne kadar?
Şu an yok ki.
Şu anda kurusu da mı yok?
Kurusu var.
Ee, şeker satıyorum. Bu ne? Şu.
İde.
Nedir?
İde, ide.
İyi de ne işe yarıyor?
İde sağlığa birebir.
İhlamur çayı gibi.
Her şifaya dermandır.
Soğuk algınlığı.
Her şeye.
Ne kadar kilosu?
yüz on lira.
Oy maşallah. Bu?
Iğdır kayısısı.
Ha, bu kuru olan.
Hmm.
Bu?
O da çekirdekli kayısı.
Ama taş gibi.
İçinde çekirdeği var.
Ha, o şekilde.
Bunlar şey oluyor.
Aziz şöyle reklamını yapıyorum.
Bunların hoşafı oluyor.
İnternete at.
Evet dostlar, Iğdır'a geldiğinizde kaynar gıdadan mutlaka alışverişinizi yapın. Yöresel gıdalar burada oldukça güzel ve ucuz. Mutlaka geldiğinizde buraya uğramanızı ve güler yüzlü amcamızdan da sohbet etmenizi tavsiye ediyoruz.
He?
Evet, iki kilo bize Bağdat hurması verir misin?
Abi ne istiyorsun ya? Beni çekme.
Gerçekten Bağdat hurması mıdır?
Beni çekme abi.
Sen yoksun. Şöyle dön. Senin yüzün gözükmüyor.
Nedir abi bu? Kanaldır nedir?
Ha, YouTube'a. Hey, geldim.
Baba elli elli.
Hurma elli milyon. Evet, Iğdır'da hurma elli milyon. Bağdat hurması. Evet arkadaşlar, Iğdır'da gezdik, tozduk. Şimdi de Iğdır'dan çıkıyoruz. Iğdır'dan Digor'a doğru gidiyoruz. Aha, Iğdır Digor yolu. Iğdır çıkış bölgesi. Böyle dümdüz bir şehir. Klasik bir şehir.
Hayır.